Canlarım selamlar, ben Tarih Periniz Nurlan. Bugün yeni bir video çekmek istedim ve karşınıza geldim. İnşallah sıkılmadan bu videomu da izlersiniz. Çünkü gerçekten çok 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 enteresan bir konu. Yani iddia ediyorum Türk televizyonlarında, <laughs> Türk YouTube'unda, Türk işte sosyal medyasında, Türkiye'de yapılan herhangi bir programda çok fazla konuşulmayan acayip gizemli, acayip önemli bir konuyu video YouTube'uma taşıdım. Satürn'den bahsedeceğim sizlere. Yani bilmiyorum, çok konuşulmamış ama yani burada çok konu var, çok hikaye var Satürn'de, Satürn gezegeninde. Bu konuyu konuşacağız birazdan ama ondan önce, yani bu Satürn'den önce ben bir önceki videomla alakalı birkaç tane yorumda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz bir önceki videomda sabataycılardan bahsettim. Türkiye'de yaşanan bu sabatay akınından, sabatay göçlerinden bahsettim. Ve çok şaşkınlık duyduğum bir sonuçla karşılaştım. Enteresan yorumlar aldım. Şimdi benim Instagram sayfam var. Instagram sayfamı takip eden insanlar bilirler. Ben yalan söylemem, iftira atmam, herhangi bir algıcılık faaliyetinde bulunmam, herhangi bir lobiye, kesime, ideolojik bir pozisyona ya da ideolojik bir topluluğa hizmet etmem. Bunu herkes çok iyi bilir ve ben Instagram sayfamda da hiç böyle yorumlar almadığım için açıkçası şaşırdım. Bu YouTube izleyicileri ne çirkefmiş, ne şerli insanlarmış yahu. Gerçekten şaşırdım. Bir de ne iftiracı, ne yalancı insanlarmış yani. Hayret ettim hakikaten. Çünkü çok haksızca bir takım yorumlarda bulunmuşsunuz. O yorumları bir önceki videomdan kaldırmadım ama bundan sonra bu tip yorumların tamamını sileceğim. Bu çirkin sözler benimle alakalı herhangi bir noktada barınamaz. Çünkü beni yalancılıkla, iftiracılıkla ve algıcılıkla suçlayan insanlar kendi şeylerini, kendilerine ait özellikleri resmen bana şey yapıyorlar, bana yansıtıyorlar. Resmen bir yansıtma yapıyorlar. Kardeşim ben dediğim gibi beni Instagram'dan takip eden insanlar da çok iyi bilir ki ben yalan söylemem. Ben kimseye iftira atmam. Ben etkileşim, izlenme, okunma uğruna yanlış şeyler paylaşmam. Bu çok net. Ben bu sosyal medyada çok ahlaklı bir şekilde faaliyette bulunurum. Bütün etik kurallara, insani kurallara, evrensel hukuk kurallarına, ulusal hukuk kurallarına, gelenekle şuna, aklınıza gelebilecek her türlü kural silsilesine uygun bir şekilde hareket ederim. Çünkü ben söylediğim her şeyin, yazdığım her şeyin bir hak olduğunun farkındayım. Ve ben sadece bu dünya için yaşamıyorum yani. Bu dünya için yaşasam ben de sizin gibi yalan söylemeyen, iftira atmayan, algı yapmayan insanları yalancılıkla, iftiracılıkla, algıcılıkla suçlarım. Yani böyle yaparım sizin gibi ama ben buna dikkat eden biriyim.
Ve benim söylediklerimde ne bir yalan var, ne bir iftira var, ne bir algı ne yahu ya. Ya benim hiçbir kesimle, hiçbir networkle, hiçbir grupla bir ilişkim yok, sıfır. Benim hiçbir partiyle uzaktan yakından dolaylı dolaysız bir yakınlığım yok. Hiçbir partinin kapısını çalmışlığım, yollarından geçmişliğim yok. Hiçbir belediye, hiçbir güçlü kesim, hiçbir güçlü kişi benim arkamda değil. Sıfır. Ben tek başına bir insanım. İlgilendiğim, merak ettiğim, aklıma gelen, araştırdığım konuları araştırıyorum o heyecanla ve o heyecanla insanlarla paylaşıyorum kardeşim. Yaptığım tek şey bu. O yüzden yani alın bu saçma sapan yorumlarınızı, bu saçma sapan şeylerinizi, sözlerinizi ve kelimelerinizi, cümlelerinizi ve sayfamdan gidin, beni izlemeyin. Zaten sileceğim dediğim gibi. Bundan sonra bana böyle yorumlar yapan her yorumu sileceğim ve kaldıracağım. Yapamazsınız. Yalan söylemeyen bir kişiye yalancı diyemezsiniz. Kimse iftira atmayan bir kişiye iftiracı diyemezsiniz. Algı yapmayan bir kişiye algıcı diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Yapamazsınız. Yani ben nasıl bu ahlaki kurallara dikkat ediyorsam siz de yorumlarınızda ona dikkat edeceksiniz. Ve ben nerede ne yalan söylemişim? Ne yani, madem bu kadar öyle yazmış bazı insanlar, ben bu konuyu çok iyi biliyorum. Siz bu konuyu çok iyi biliyorsanız o zaman benim söylediğim videodaki, benim videoda paylaştığım kelimelerle, cümlelerle alakalı, verdiğim bilgilerle alakalı bir yalan varsa o yalanı tespit edin ve yazın. Ben de diyeyim ki kardeşim doğrudur, yalan söylemişim. Tövbe edeyim. 5 milyar insandan özür dileyeyim. Ve böyle yapalım ya, bu doğrusu bu değil mi? Hiçbir şey göstermeden, hiçbir kanıt göstermeden insanlara böyle çirkin atıflarda bulunamazsınız. Size yalancı denilmesi, size iftiracı, size algıcı denilmesi sizi rahatsız etmiyor olabilir. Ama beni ediyor kardeşim. Ben bir personayım. Ben bir ismi, bir aileyi, bir şeyi temsil ediyorum. Yani ben neden yalan söyleyeyim ya? Neden yalan söyleyeyim? Ve benim anlattıklarım bazı çevrelerin de hoşuna gitmemiş olabilir. Yani her zaman hoşunuza gidecek şeyleri duymak zorunda değilsiniz. Bazen de hoşunuza gitmeyen şeyleri duyun. Bazen de gerçekleri duyun. Ne kaybedersiniz? Bunlar yaşanmış. Ve bana neden kızıyorsunuz? Yani bu insanları, İspanya'dan gelen bu insanları bu şehirlere yerleştiren kişi ben değilim. Bu insanlara süreç içerisinde toprak, para, servet, koltuk, görev dağıtan kişi de ben değilim. Gidin bu kişilere kızın kardeşim. Bu olayı anlattığım diye, yani bu ülkede gerçekleşmiş, bu toplumda, bu topraklarda gerçekleşmiş bir olayı anlattım diye bana neden kızıyorsunuz? Neden anlatamıyoruz? Neden konuşamıyoruz ayrıca yani? Ki gerçekten benim o videoda anlattığım bu sabataycılıkla alakalı olarak, sabatayların yaşadığı süreç ve dönüşümle ilgili olarak anlattığım konular. Bu buz parçasının, buz dağının görünen kısmı. Bir de o buzdağının aşağısına bir bakın bakalım neler olmuş gerçekte. Ben onları anlatmadım. Ben onlara hiç girmedim. Bu tip polemiklere girmek istemediğim için. Herhangi bir provokatif bir şey yaratmamak için ben o konulara girmedim. Bir de girin bakalım neler var.
Ben biliyorum, ben okudum. Hayal kırıklığına çok uğradım. Çok üzüldüm, çok yıprandım. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak okuduklarım, duyduklarım beni gerçekten çok üzdü. Ama o duyduklarımı ve okuduklarımı buradan kimseyle paylaşmıyorum, aktarmıyorum. Fakat benim bunları aktarmamam bunların yaşanmadığı anlamına gelmiyor. Yaşanmış olaylar bunlar. Maalesef yaşandı. O yüzden hiç bana kızmanıza gerek yok. Bu dediğim gibi şeyin bir parçası. Hikayemizin bir parçası ve ben de hikayenin bu enteresan kısmını anlattım. Bu kadar basit. Yani bir yalanım varsa dediğim gibi <laughs> söylersiniz. Dersiniz ki burada da yalan söyledin. Ama yok. Şöyle iki tane hatalı şeyim olmuş orada, ifadem olmuş. Doğrudur. Bunlardan bir tanesi Fatih'in oğlu olan 2. Bayezid'e Fatih'in babası demiş olmam. Bu tabii ki hatalı. Yavuz'un babasıdır 2. Bayezid. Doğrudur. Onu düzelteyim. Bir ikinci şey hatam da o hatayı da zaten sadece ben fark ettim video izlerken. O videomun altına ben bu konuyu çok iyi biliyorum, ben bu konunun tüm detaylarıyla biliyorum diyen insanların asla fark etmediği bir hata bu. Çünkü bilmiyorsunuz. Yani benim o videomun altına gelip de bu yorum yazan insanlar, siz bu konuyu bilmiyorsunuz. Siz bu konuyu bilseniz benim yazdıklarımda hiçbir haksız ifade olmadığını gayet iyi bilirsiniz. Ve benim bu videonun sonunda bu yanlışlıkla söylediğim kelimeyi de düzeltirsiniz ama bilmediğiniz için düzeltemiyorsunuz. Mesela orada videonun sonunda şöyle bir ifade kullanmışım. Yine Yalçın Küçük'ten aldığım bir referansla söylüyorum bunu. Yalçın Küçük'ü de seversiniz, sevmezsiniz kardeşim. Ben Yalçın Küçük'ü de sizin kadar tanıyorum. Kitaplarım bu konuda çalışmalar yapmışlar. İşte onların çalışmaları, başka onun gibi birçok isim var ama hepsinin çalışmalarından derlediğim şeyler bunlar. Yani benim Yalçın Küçük, Soner Yalçın, Soner Yalçın okuyorsan, Yalçın Küçük okuyorsan böylesin, şöylesin. Ben Soner Yalçın'ı elbette okuyorum ama ben bir önceki videomda söyledim. Bakın Soner Yalçın hiç olmamış bir olayı aktarmış dedim. Benim kimseyle bir referansım, kimsenin arkasında kefil olarak durduğum yok yani. Bu da ayrı bir konu yani. Hiç kimse hiçbir şeyi beğenmiyor. Herkes müthiş yani. Bu Türk toplumunun geldiği nokta bu. Her şeyden şikayet, her şeyden şikayet. Gerçi profesörlere bile boş yapma işine bak diyen insanlarız yani. Böyle bir ukala ve küstah ve gerçekten bir cahil bir şeye doğru evrildik hepimiz hep birlikte. Her neyse, mesela benim o videoda söylediğim bir hata var. Madem bu kadar bu konuyu biliyordunuz, o hatayı neden düzeltmediniz? Ben orada diyorum ki Sabatay Sevi Berat denen bir bölgede doğmuş. Sabatay, burada hatalı bir ifade kullanmışım. Sabatay Sevi tabii ki İzmir'de doğdu ama ölüm yeri Berat denen bir nokta olduğu için Yalçın Küçük der ki çocuğuna Berat ismini koyanlar da Sabatayist olabilir der. Mesela bunu neden düzeltmediniz? Madem bu kadar biliyordunuz. Elbette bilmiyorsunuz. Elbette sadece söylediklerim hoşunuza gitmedi. Valla hoşunuza gitse de gitmese de bu konu var. Bu konu ülkenin bir numaralı problemlerinden bir tanesi. Bir de orada şöyle bir şey var, şöyle bir eleştiri var. Onu kabul ediyorum, doğrudur, haklısınız.
Sadece Türkiye Cumhuriyeti ile başlayan bir süreç değil bu. Meşrutiyet, Tanzimat, ondan sonra işte o bıdı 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 sürekli Osmanlı tepesinde konuşanlar. Bunların içerisinde tabii ki çok fazla Sabetayist vardı. Yani Osmanlı zayıfladıkça, o ağaç çürüdükçe çürüdükçe o kurtlar ortaya çıktı ve zaten ağacı yiyip bitirdi ve tüketti. Bizim korkumuz ülkemizin de başına böyle şeyler gelmesi yani. Allah korusun. Ülkemiz zayıflayınca bu kurtların da daha fazla ortaya çıkması yani. Bu kurtlar tabii ki sadece o kesim değil. Her kesimden ülkemizde biliyorsunuz çeşitli kurtlar yaşıyor. Şimdi ama şöyle bir durum var. Osmanlı'nın şöyle bir avantajı vardı. Osmanlı çok iyi devlet adamları yetiştirebiliyordu. Çok iyi devlet adamları yetiştiriyordu bir noktaya kadar, zayıflayana kadar. Gerçekten Osmanlı'da öyle devlet adamları var ki ben padişahlardan bile daha değerli ve başarılı görüyorum. Türk menşeli olsun, devşirme menşeli olsun Osmanlı bir döneme kadar müthiş devlet adamları yetiştirmiş. Müthiş. Yani mesela bir Sokullu şeyi var, gerçeği var tarihimizde. İnanılmaz bir adam ya. Ya bence Kanuni'den de daha değerli bir adam. Sadece Sokullu'nun her şeyi bir tarafa bırakın. Sokullu'nun Kanuni Macaristan'da öldüğünde bir kriz yönetimi süreci var. Sadece onu okursanız Sokullu'nun büyüklüğünü görürsünüz yani. Ve bu büyüklük şaka mı dersiniz yani. Müthiş bir kriz yönetimi. Yani Sokullu Kanuni'nin ölümünü resmen bütün dünyadan tek başına öyle bir saklıyor ki hayranlık duyuyorsunuz adama yani. Böyle bir adam Sokullu. Yani gerçekten de biliyorsunuz devşirmedir. Müthiş bir devlet adamı. Yani Osmanlı gerçekten bir dönem bunu çok başarılı bir şekilde yapmış. Böyle çok fazla devlet adamı var. Mesela İsmail Bartlak Hoca'dan dinlemişimdir. Kara Mustafa Paşa Merzifonlu 2. Viyana kuşatmasından sonra idamı isteniyor. Yine Avcı Mehmet tarafından idamı isteniyor. Ve idam emri direkt adamın kendisine veriliyor. Çünkü o ordunun en tepesindeki isim o. Adam ordunun tepesinde ve bir idam emri geliyor şeyden, payitahttan idam emrine bakıyor. Ölümünü, kendisinin idam edileceğini görüyor Merzifonlu. Ve o idam emrine rağmen adamın bir vakarı var, bir duruşu var, bir devlet adamlığı var. Hayran kalıyorsun. Onu idam edecek kişileri yönlendiriyor ve adam kendi ölümünü adeta dizayn ediyor. Diyor ki beni burada askerlerin önünde öldürmeyin, medreseye girelim. Medreseye giriyorlar. Aman işte kanım etrafa halılara sıçramasın, halılar abdestsiz olmasın diyor. Halıları kaldırtıyor. Ya işte böyle Merzifon tabii Türk kökenlidir. Böyle devlet adamları yetiştirmiş Osmanlı bir noktada. O gerçekten orada başarılı olmuş. Ta ki zayıflayana kadar, ondan sonra bütün şeyler, kurtlar dökülüyor yavaş yavaş. Yani Osmanlı bunu başardı bir noktaya kadar ve umudumuz, temennimiz ülkemizin her noktasında böyle değerli devlet adamları, böyle vatansever, böyle vakar, böyle işini iyi yapan devlet adamlarının artması bundan sonra. Bizim de birer Enderun'a ihtiyacımız var kesinlikle yani. Bunları çocuk yaştan alıp bu yetenekli işte eğitim politikamızın biraz ben de böyle oturduğu yerden konuşanlardan biri olmak istemiyorum ama biraz burada Osmanlı'ya bakmak gerekiyor yani. Osmanlı nasıl yetiştirmiş bu adamları yani. Adam alıyor yani Sırp'ı alıyor, Ermeni alıyor. Tam bir devlet adamı haline getiriyor sistem. O sisteme bakmak gerekiyor. Yani canlarım böyle, konumuz böyle. Ben bu konuyu burada kapatıyorum, bu sabataycılık konusunu şimdilik. Dediğim gibi isterseniz okuyun, isterseniz okumayın, isterseniz bakın, isterseniz bakmayın, isterseniz görün, isterseniz görmeyin. Artık siz bilirsiniz. Bunlar yaşanmış, yaşanmış. Yani bunu reddetmeniz, bana burada kızmanız bunların yaşanmadığı anlamına gelmiyor ki. Yaşanmış kardeşim, olmuş. Olmuş ama herkes gerçeğe layık değildir, doğrudur. Herkes gerçeğe layık değildir. Bu yüzyıl için bilgi çağı deniliyor. Hayır, ben bu yüzyılın bilgi çağı olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzyıl yanlış bilgi ve algı çağıdır. Algı çağıdır. Gerçek bilginin kimse peşinde değil. Gerçeğin hiç kimse peşinde değil. Şimdi bu konuyu kapatıyorum ve asıl gelmek istediğim Satürn meselesine gelmek istiyorum. Satürn. Ay dediğim gibi yani ben aylardır bu Satürn'e aşırı derecede kafayı taktım ama çok enteresan. Satürn'ü konuşan, Satürn'de olan biteni, Satürn ezoterik anlamlarını, Satürn'ün gizli anlamlarını konuşan çok fazla insan yok ülkemizde. Yani belki de bunu konuşan ilk insan, yani bu detaylıca konuşacak ilk insan benim. Tarihe <laughs> geçmek istiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, şaşırdım. Nedense orası biraz şey kalmış, yani biraz işlenmemiş bir konu. Çok fazla işlenmemiş bir konu ama bu Satürn'de çok olay var. Çünkü bütün mitolojileri, bütün kültleri, bütün dinleri birazcık eşelediğinizde ortaya bir Satürn'le alakalı bir konu çıkıyor. Yani Satürn her şeyi bir şekilde etkilemiş. Özellikle maji, sihir, okültüst ve şey tarikatları, pagan tarikatları delice etkileyen bir gezegen. Şimdi ben uzay bilimine de uzay bilimine de ilgi alanım var. Yani ilgileniyorum, uzayla ilgileniyorum ve Satürn'ü de o açıdan yani uzaysal bir veri olarak çok iyi biliyorum. Satürn biliyorsunuz Güneş sistemimizin 6. gezegenidir. Bir devdir, bir gaz devidir. Jüpiter'den sonra gelir. Jüpiter Güneş sistemimizdeki en büyük gezegenken Satürn ondan biraz daha minik, küçük bir kardeştir. Ama aynı zamanda bunlar büyük fedai olarak geçerler. Satürn ve Jüpiter çok büyük ve dev oldukları için dünyayı birçok işte şeyden, tehlikeden, göktaşından, şundan bundan korurlar. Satürn böyle 6. bir gezegen. Çok büyük ama yoğunluğu çok az. Bu yüzden işte suya atsanız Satürn suyun üzerinde kalacak kadar hafif. Bu da çok mesajlı. Yani çok dev, çok güçlü görünüyor ama aynı zamanda çok güçsüz. Enteresan yani bu mesajları iyi okumak gerekiyor. Şimdi Satürn'ü özel yapan bir şey var. Satürn'e elit kesimler, gizli tarikatlar ve hala pagan geleneğini sürdüren bir takım yapılar Satürn'e tapıyorlar. Evet, yani tam bir Satürn tapınımı var.
Arkadaşlar pagan, işte böyle doğaya, uzaya tapınma, bunlar bitmiş değil yani. Bunlar bitmediği gibi normal bizim gibi Müslüman, işte Hristiyan, başka din vesaire, Budist, bunların da hala bu pagan geleneklerinin hatırlanması sağlanıyor. Yani neden? Şimdi uzaya bakıyorsunuz, güneş sistemine bakıyorsunuz, her gezegen bir Yunan ve Roma tanrısının ismi. Yani biz mesela, ben uzay bilimiyle çok ilgilendiğim için her gün o tanrıları anıyorum, her gün anıyorum, her gün anıyorum. Ve Mısır mitolojisine göre bir insanın ismi, bir varlığın ismi ne kadar anılırsa o enerjisi olarak kadar güçlenir. Yani resmen biz bu pagan şeylerine, kültlerine tapınmaya, bunları her gün her gün defalarca anmaya devam ediyoruz Satürn. Satürn ismini nereden almış? Roma tanrısı Satürn'den almış. Roma tanrısı Satürn'ün karşılığı Yunan'daki Kronos'tur. Yani her gün biz bunları almaya devam ediyoruz. Şimdi Satürn'ün içerisinde çok enteresan altıgen, siyah, kapkara bir rüzgar var. Tam bir altıgen şema. Tam bir altıgen şema. Yani her noktadan baktığınızda onu altıgen olarak görüyorsunuz. Altıgen verimliliktir. Doğada da altıgen, Allah çok fazla altıgen şey yaratmış. Petek, bal petekleri de altıgendir biliyorsunuz. İşte kaplumbağaların şeyleri de altıgendir. Çok fazla altıgen var. Petek, bal, arılar neden altıgen şema kullanırlar? Çünkü altıgen geometrik olarak onların en fazla verim alacağı, en az enerji tüketecekleri geometrik şekildir. Yani altıgen verimliliği sembolize eder ve biz Satürn'de o altıgeni görüyoruz. Bu altıgen sembolik olarak özellikle Yahudiler tarafından kullanılıyor. Şimdi Yahudilerle paganlar Satürn konusunda birleşiyorlar. Çünkü pagan anlayışa göre mitolojide Demiurge denen bir varlık, bir yaratık, bir sahte ilah vardır. Demiurge Yunan mitolojisinde de görünüyor. Roma'da da, Babil'de de, birçok mitolojide, hatta Yahudi kültüründe de Demiurge görülüyor. Hatta masonlar da Demirüç'e hatta tapıyorlar. Demiurge nedir? Demiurge kelime olarak işleyen insan anlamına geliyor. Biraz böyle demircilik faaliyeti, demir yapan insan çağrışımı da yapar Demiurge. Ama Demiurge ilk olarak Yunanistan'da Yunan filozof Platon tarafından bahsedilmiş bir fenomen. Şu şekilde anlatılır. Demiurge herhangi bir yaratma özelliği yoktur. Yaratamaz ama dizayn eder. Dizayn eden bir varlıktır. Mitolojilere göre Demiurge Allah'ın yarattığı evreni dizayn eden mimardır. Yaratamaz.
Ama dizayn eder. Var olanı dizayn eder. Yani mitolojilere göre ve pagan bir takım anlayışlara göre Demiurge evrenin mimarıdır. Evreni dizayn eden varlıktır. Matrix'i hatırlayın. Matrix'te şöyle bir cümle kullanmıştı adamın biri. Ben evrenin ulu mimarıyım. Evrenin ulu mimarı işte bu Demiurge'dür. Dizayn ettiği düşünülen, yani bu mitolojilere göre dünya, evreni dizayn ettiği düşünülen mimar Demiurge. Matrix'te Demiurge'e atıfta bulunulmuştur ve masonlar da ne derler? Evrenin ulu mimarı Nuru Ziya. İşte evrenin ulu mimarı ve Nuru Ziya denilen varlık Demiurge'dür canlarım. Bakın o mitoloji Yunan'dan kalkmış gelmiş. Yunan'ın bahsettiği mitoloji hala inanış olarak devam ediyor. Demiurge hala inanış olarak yaşamaya devam ediyor ve bu Demiurge Satürn'de yaşar. O altıgen fırtına Demiurge'le alakalıdır. Altıgen fırtınanın neyin neden olduğu, o altıgen fırtınanın hangi kapıyı açtığı da bilinmiyor tabii ki. Biz sadece o fırtınadan haberdarız. İşte Demiurge denilen o evrenin ulu mimarı, işte evreni dizayn ettiği düşünülen varlık Satürn'de yaşar. Bu yüzden elitler Satürn'e taparlar. Satürn aynı zamanda okültizmde kara güçtür. Güneşten daha değerlidir. Çünkü güneş gündüz şeyi aydınlatır, evreni aydınlatırken Satürn'ün kara gücünse akşamları evreni aydınlattığına inanırlar. Bu yüzden Satürn'e tapmaya devam ederler. Altıgen fırtına. Bu altıgen fırtınayı nerede görüyoruz sembolik olarak? Küp, siyah küpte görüyoruz. Siyah küpü çok fazla kullanır elitler. Yahudiler de yine Satürn'e taptıkları için, Satürn'ün kendi gezegenleri olduğuna inandıkları için o altıgen fırtınadan birer kara küp yaparlar. O kara küpü kafalarına ve kollarına takarlar. O kara küp, o tefilin denir o kara küpe. Kara küp işte Satürn'ün içerisindeki bu altıgen fırtınadan ileri gelerek yapılan bir semboldür ve o şeylerle beraber, tefilinlerle beraber dua ederler. İşte Satürn'ün böyle enteresan bir özelliği var. Dediğim gibi Yahudi zaten Sabatay Satürn demek, 6. gezegen ve haftanın 6. günü Satürn'ün günüdür. Cumartesi biliyorsunuz zaten haftanın 6. günü Satürn'ün günü, Yahudiler için de çok değerli bir gündür. Zaten Yahudiler de Demiurge'e inanır. Onların biliyorsunuz birkaç tane tanrıları var. Bir iyi tanrıları var, bir kötü tanrıları var inanışlarına göre. O Demiurge de Satürn'de yaşar. Satürn Demiurge'ün evidir. Bu yüzden Satürn'e tapınılmaya devam ediliyor. Şimdi Satürn astrolojik olarak da çok tehlikeli bir gezegen canlarım, biliyorsunuz. Satürn astrolojiye göre hangi evinizdeyse o evdeki konuyla sınanırsınız.
Böyle bir uğursuz olduğuna inanılır. Yani zaten sınır gezegendir. Teleskop olmadan eski antik uygarlıkların gördüğü son gezegen Satürn'dü. Satürn sınır gezegen olarak belirlenmişti. Satürn zorlayıcıdır. Satürn zorbadır. Satürn beklenmeyeni bekletendir. Hatta 6 Şubat depremi olmadan önce astrologlar hep diyorlardı ki gökyüzünde bir Satürn izdüşüm var ve Satürn bir yerde varsa orada beklenmeyeni beklemeniz gerekiyor. İşte Satürn astrolojik olarak da bunu simgeler. Zaten Orta Çağ'da da araştırmacılar, bilim insanları işte falan filan bunlar hep Satürn'ün uğursuz olarak görmüşlerdir. Satürn'ün bir uğursuz bir tarafı var. Satan kelimesiyle de alakalıdır yine aynı şekilde Satürn. Şimdi Satürn'ün yine mitolojik tarafına döneceğim. Satürn dedik ki Roma mitolojisinin büyük tanrılarından tarım tanrısıdır. Satürn büyük tanrılarından bir tanesi, Jüpiter'den sonraki büyük tanrıdır. Satürn'ün karşılığı Yunan'da da Kronos'tur. Kronos'un enteresan bir hikayesi var. Kronos Yunan tanrısı, Yunan sözde tanrısı Zeus'un babasıdır. Kronos zamanı ifade eder. Zaman baba olarak anılır aynı zamanda. Kendi çocuklarının başını yiyen zaman baba. Satürn de gezegen olarak kendi uydu, çok fazla uydusu var Satürn'ün. 146-150 tane uydusu vardı zannediyorum. Ve Satürn o uyduları, Satürn uyduları ortadan kaybolur. Yani böyle ara ara kaybolur. İşte böyle Kronos da kendi çocuklarının başını yer. Satürn de uydularını ortadan kaybeder. Aynı Kronos gibi kendi çocuklarını, uydularını yok eden bir şema ve persona oluşturur. Şimdi Kronos'un hikayesine birazcık bakalım tekrardan. Kronos biliyorsunuz Yunan mitolojisinde Zeus'un babası ve Kronos kendi babasını öldürerek, kendi babasını yok ederek tahta çıkmıştı. Daha sonra paranoyaklaştı ve kendi babasının başına gelen akıbetin kendi başına geleceğini de düşündü Kronos. Bu yüzden doğan her çocuğunu karısından doğar doğmaz aldı ve yedi hikayeye göre. Kronos böyle kendi çocuklarının başını yiyen, kendi çocuklarını midesine indiren bir kral. Ve böyle her çocuğunu böyle alıp yedi, her çocuğunu alıp yedi. En son Zeus doğarken karısı Kronos'a bir oyun oynadı. Kronos'a Zeus'u vermek yerine bir taş verdi ve Kronos da yanlışlıkla oğlunu yediğini düşünerek neyi yedi? Taşı yedi. Sonra Zeus bambaşka bir yerde büyüyor. Ondan sonra büyüyünce geliyor babasıyla savaşıyor. Babasının karnından da babasının daha önce yediği kardeşlerini çıkartıyor falan filan, böyle bir mitolojik hikaye vardır biliyorsunuz. İşte Satürn gezegeni Yunan mitolojisindeki Kronos'un karşılığıdır. Kronos dediğim gibi aynı zamanda zamanı simgeleyen bir ifadedir. İşte kronometre, kronoloji vesaire bu kelimeler de yine Kronos'tan gelir. Şimdi canlarım buraya dikkat edelim. Kronos zaman demek.
Zaman Satürn demek. Satürn de yine aynı şekilde çok zaman gibi ağır ilerler, ağır yavaş hareket eder. Zaman. Saat kuleleri genel olarak Kronos'u, Satürn'ü bu Yahudi ve pagan anlayışı simgeler. Şimdi saat kulesi deyince aklınıza neredeki saat kulesi geliyor? Kabe'yi düşünün. Kabe bizim için en değerli yerdir biliyorsunuz. Kabe'nin tam tepesinde bir saat kulesi var. Şimdi ben artık daha size ne söyleyeyim? Yani dünya sembollerle yönetiliyor her zaman, daima dediğim gibi. Sembol savaşı var dünyada. Ve Müslümanlar için en değerli yerin tam tepesinde gölgesini ona düşüren bir saat kulesi. Saat kulesi eşittir zaman. Zaman eşittir Kronos ve Satürn. Kronos ve Satürn eşittir pagan inanışlar ve Yahudiler. Yani Kabe'nin tam tepesinde bir pagan ve Yahudi inancını simgeleyen bir dikili saat kulesi. Şimdi bazı okültist anlayışlarsa bu saat kulesini şu şekilde yorumluyorlar. Diyorlar ki bu saat kulesinin Kronos'la çok alakası yok. Saat kulesi bir enerji merkezidir. Kabe zaten başlı başına bir enerji merkezi. Kabe'nin duvarında bulunan Hacerül Esved kara delikleri çağrıştırır. O zaten Hacerül Esved de çok büyük bir enerji merkezi. Bu üç önemli enerji merkezi bir araya gelir ve ortaya büyük bir enerji ve sinerji çıkar. Saat kulesi bu üçü birleştirmek amacıyla yapılmış bir şeydir diyenler de var. Bazı okültist anlayışlarda saat kulesini bu şekilde yorumluyor. Şimdi şöyle biliyorsunuz dönüş çok önemli bir enerji ortaya çıkartan bir davranıştır. Evrendeki birçok şey döner, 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 döner ve Kabe'de de Müslümanlar dönerler ve müthiş bir enerji ve sinerji ortaya çıkartırlar. Bunun yanı sıra Kabe'nin dışındaki Müslümanlar da 5 vakit boyunca kendilerini Kabe'ye döndürerek o enerjinin bir parçası olurlar ve buradan müthiş bir enerji ve sinerji doğar. Dikkat edin, İslamiyet insanları daima cemaatle ibadet yapmaya çağırır. Bunun altında çok önemli bir şey yatar aslında. Cemaatle yapılan ibadetten enerji ve sinerji doğar. Bu sinerjinin yaratılması için Müslümanlık sürekli insanları cemaate teşvik, cemaat ve ibadete ve duaya teşvik etmiştir. Kabe'de de müthiş bir cemaat vardır. Aynı zamanda Kabe'nin dışındaki insanlar da Kabe'ye yönelirler ve ortaya müthiş bir enerji alanı çıkar canlarım. Müthiş bir enerji çıkar, müthiş bir vortex çıkar. Tabii biz bunu görmüyoruz ama gören gözler görüyordur. İşte bazı okültist anlayışlarda bu saat kulesi Hacerül Esved ve Kabe şeylerin bir araya gelerek daha da güçlü bir enerji, eril ve dişil enerjinin ortaya çıktığını söylüyorlar. Saat kulesi ile ilgili iki tane teori sizinle paylaştım. Bu Satürn konusuna inşallah devam edelim. Önemli bir konu, üzerinde çok durulması gereken bir konu. Ama sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kötü yorumlarınızı sileceğim. Bunu daha önce de söylemiştim. Hepinizi çok çok öptüm. Allah'a emanet olun.